Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok çılgın bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün Brawl Stars'tan Mike ile gameplay yapacağım. Evet, bu muydu çılgın diyenler duyuyorum şu an. Arkadaşlar, ama size bir duyurum da var bugünkü bu videomda. Ben artık duyurum size söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ben normalde gördüğünüz üzere Bon'u 750'ye kasıyordum ama artık bırakacağım. Bazı çocukların 17.000 kupası, 16.000 kupası var. Ve karakterleri 850-900 kupalarda. Ben diyorum ki benim de 20.000 kupam var. Hatta en yüksek kupam 21.500 kupa. Ben de biraz karakterlerimi 800'e doğru kasmaya başlıyorum arkadaşlar. Bunlardan ilki Mike olacak. Ve bu videoda Mike ile gameplay yapacağım. Ve siz diyorsunuz ki sezona 10 saat kala niye kasıyorsun diyorsunuz. Arkadaşlar, sezona 10 saat kalmış, evet biliyorum. Ben gene de biraz kasarım ki hem daha yıldız jetonu daha fazla gelir arkadaşlar. Hem de en azından bir video çıkartmış olurum. Hem de kupa da kasmış olurum arkadaşlar. Neyse, çok konuştum. Çok başınızı şişirdim. Kusura bakmayın. Şimdi maçımıza geçelim. İnşallah başarabilirim bu 800 kupayı. Biraz zorlayıcı olacak ama deneyeceğiz. Normalde Mike ile niye oynarım arkadaşlar? Bir de random giriyorum ama ben. Yani 800 kupa yapmak için random girmemem lazım. Artık bakacağız. Belki bir tane arkadaşımızı buluruz. Bir de benim Mike Max ama maalesef bir yıldız gücü yok yani. O da biraz kötü. Pardon, kötü ulti attım. Yetişir sandım. Yetişmedi. Mike var orada bir tane. Tamam, biraz can toplayalım. O Mike'ın canı çok az kaldı bu arada. Evet, şurada birisi var mı? Yok. Şurada var mı? Orada da yok. Tamam. Buralarda çok kişi yok arkadaşlar. Şurada Leon girdi oraya. Gördüm. Biz şimdi şu yukarıdaki Byron'u oynayabiliriz. Çünkü Byron bize çok bir şey yapamaz. Çünkü bir yükü var. Aslında Byron iyi bir karakter ama bir yük olduğu için biraz korkmuyorum. İki yük oldu. Ama Byron Crow'muş. Aa. Yok abi, onları dalmayalım. O Byron Crow şey. Crow ikisi de zehirliyor zaten. Byron'a can basıyor zaten. Gel gel. Hadi be. Neyse, sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Abi bir dakika. Güzel. O Crow öldü. Bizim Mr. P Crow'u aldı. Tamam abi, ben alırım onları. Tamam, o da gitti. Hesaplaşmaya kaldık. Çok güzel. Evet, ilk öncelikle onların taretini kırman lazım Mr. P. Sen kırdın mı? Kırdın. Helal, tamam. Mr. P ölme kanka sakın.
Hadi çok az kaldı canı. Bu gitti. Bunu kestim de. Artık alırsın kanka herhalde. Sana saldım. Abi sen nasıl bir noobsun? Bak. Abi öldüm ki ben. Mr. P'nin suçu ya. Mr. P nasıl bir noobsun? Seninle oynanmaz ya. Yürü git. Neyse gene de sinirlenmeye gerek yok. Artı 7'ye aldık mis gibi bir şekilde. İkinci ele girdik. Gene yanıma Mr. P geldi ama aynı Mr. P değil. İnşallah iyi oynuyordur. Bu map'te nedense çok Mr. P giriyorlar arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Demek ki map uyuyormuş. Bu kadar basit yani. Tamam onu da al kanka sen. Ben bunu alıyorum. 6 yükle başladık. Çok güzel. Evet orada bir Gale gördüm sanki. Gale Piper'a tek. Direkt öldün sen. Evet direkt tek. Tamam abi bir takımı beleşe eledik. Bu el çok şey oldu yani. Çok beleş yani şansı oldu bence biraz. Yani çünkü maç başına direkt 6 yükle başlamamız bayağı bir şans. Ve bir tane takımı beleşe kesmemiz bu da bir şans. Konuşamadım. Ve bu da öldü. Evet direkt hesaplaşmaya kaldık ya. Bu kadar kolay böyle olamaz. Bak şu an gerçekten hayatımın en kolay elini yaşıyorum. Bu arada o takımı ben şu an biliyorum kim kim olduğunu. Bo ve Nani net. Çünkü Nani'nin ikide bir ultisi oluyor. Bak ne dedim ben? Bo var ve Nani var. İşte bu. Hacı biliyorum ben bu işi ya. Bak gene doldurdu. Kanka öldün oğlum, direnme. Öldünüz ya. Bit direkt. Ama nerede o yok? Aa orada yokmuş. Neyse zaten direkt öldü ya. Evet. İkinci elimizde win ve 630 kupa oldu. Çok güzel. Evet. Yeni maça girdik. Evet direkt şu kutuyu alalım. Ben yukarıdakine gidiyorum. Tamam bu gitti. Şunu alacağım ben direkt. Sen alttakine git. Altta kutu varsa. Tamam ben direkt bunu aldım. 3 yük oldu. Şurada bir tane daha kutu var. Direkt bunu da alalım. Shelly geliyor. Tamam ben bu yükü alayım. Bir dakika bunu aldım. Edgar'ı biraz sıkıntı ve bir tane aksesuarımı boşa kullanmam biraz da sıkıntı oldu ama artık halledeceğiz. Tamam bu öldü, çok güzel. Ulti kullanmadan öldü aga be, yazık. Abi tamam sakin ol. Ya siz kimsiniz beleşi benim yükümü konuyorsunuz ya. Beleş alıyorlardı. Orada biraz korktum Edgar Mr. P atladığında keser diye ama kesmedi yani, saldı. Aslında saldı derken öleceğini biliyordu galiba. O yüzden dalmadı hiç. Siz takım mı yapıyorsunuz lan bebeler?
Bak sen kaşındın. Sen kaşındın. Bu Edgar var, bu Edgar diyorum. Tara var, çok kaşınıyor. Ben şu Tara'yla Poco'yu oynayacağım ha. Gıcık kaptım. Ama bir dakika dur. Tamam, yedim onu, yedim. Sıkıntı yok. Ulti boş oldu. O da sıkıntı değil. Tamam, gelin lan. Abi ulti alırsa sıkıntı ama Edgar. Edgar ulti alırsa sıkıntı. Ulti almaması lazım bunun. Evet. Evet, Mr. P tekrar doğdu arkadaşlar. Edgar inşallah ulti almamıştır. Tamam, bu gitti. Sen de git. O da gitti arkadaşlar. Tamam 0 kupa garantiledik şu anda. Bekle, burada biraz can toplamam lazım benim. Tamam, sen git. Şu Poco gitsin ya şu. Ne direndin be. Abi şunu öldürün. Heh. Arkadaşı doğdu da şimdi. Bekle dur. Tamam, o ölsün. Tamam, 9'dan kurtulduk. Biz tamam birinciyiz ya. Ben niye kendimi bu kadar kastım ki? Her türlü birinciyiz zaten. Evet. Ve 3. maçımızda birincilik. 639 kupa. Evet, Mr. P devam diyecektim, çıktım. Bence işi vardır veya yatmaya gidiyordur. Çünkü yani ben çok iyi oynadım yani. Çıkmaması lazımdı. Demek ki bir iş çıktı yani. Yoksa boş yere çıkmaz. Yanıma Edgar geldi. Neyse, Edgar'la da kasarız inşallah. Tamam kanka, senin olsun ya. Al senin olsun kanka. Senden değerli mi? Al Pam senin olsun kanka ya. Yani bak arkadaşlar, bazılarınız şunu yapabiliyor yani, bazı kardeşlerim. Bir tane yük için ölüme gidebiliyor. Mesela ben ölüme gidebiliyor yani. Atıyorum mesela ben orada koşsaydım ölecektim yani. Ben direkt dedim ki al abi senin olsun kanka. Al senin olsun dedim direkt. Yani hiç gerek yok arkadaşlar. Gerek yok. Tamam, o öldü. Mesela bak ben başta ölseydim mesela şu an sıkışabilirdik biz bayağı bir. Yani gerek yok arkadaşlar. Bir insanlar yükü, yani yükü olunca güçlü sanıyorlar ama yükü bile bile ölüme gitmeyin yani. Size bir tavsiyem yani benden. Ha, atla Edgar. Edgar ne yaptın be kanka? Bizim Edgar kötü oynuyormuş. Ben iyi oynuyor sandım ama. Sen bir öl abi. Oo, öyle.
Evet, ben de öldüm. Çok güzel. Üçüncü olduk arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok. Bir de savaş topu girelim. Yok, savaş topu map'e bakalım. Yok, savaş topu uymuyor. O zaman çift hesaplaşma devam. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu video biraz uzun olabilir yani. Bu videoda biraz kupa kasıyoruz. Artık kupa kasma videolarım biraz uzun olacak arkadaşlar. Direkt bunu da alalım. Bu ikiliyi alırsak bizim için çok iyi olacak. Tamam, aldım ben. Tamam, 300. Bu arada Byron geldi yanıma. Tamam, siz kalın be abi. Kalın abi. Kal kal kal. Git abi, git ya, git. Bunlar biraz sıkıntı, o yüzden ben bunlara bulaşmak istemiyorum ama ne bileyim yani, canım çekiyor. Tamam canla sen. Canla beni sen. Aslında bunlar sıkıntı değil, sıkıntı değil. Çünkü beni canlarsa Byron. Büro. Büro merak. Abi dur, adam olabilir. Bak. Bak sakın. Bak bu yanlışı arkadaşlar, bu yanlışı da yapmayın. Atıyorum mesela kötü bir karakter. Atıyorum mesela Mike. Dibinize kadar gelip sonra sizi biraz şey yapıp ateş edip kaçabilir. Siz onun peşine düşerseniz o sizi başka bir tane takım arkadaşına çekiyor olabilir. O yüzden sıkıntı. O yüzden onu yapmayın arkadaşlar. Yani yemeyin o fake'i. Mesela ben buna gitmeyeceğim. Yani aslında gitsem de ölecektim, gitmesem de ölecektim. Burada yapmam gereken şey o yani burada yapacak hiçbir şeyim yok arkadaşlar benim. Çünkü ben o Sprout'u hiçbir şekilde göremiyorum. Telefonum yani o kadar büyük değil, tabletim falan yok. Yani orada benim yapacak bir şey yoktu yani. Ben olsa yani bütün dünya birincisi falan olsa gene ölebilirdi o pozisyonda. Yani şimdi o dünya birincisi ölmez falan demeyin arkadaşlar. Çünkü orada hakikaten benim yapabileceğim bir şey yoktu. Çünkü ben Sprout'u ve 8'lik olduğunu onu görmedim. Gördüm ama son anda ateş ettikten sonra gördüm yani orada öyle bir Sprout olduğunu. O yüzden direkt öldük. Yapacak bir şey yok. Tamam, B var. Bu yükü alalım biz. Bu yükü biz alalım ya. Tamam. O şey öldü mü? Ölmedi. Surge. Evet, altılık Leon. Aa dur, şurada şey var. Tamam, şurayı direkt darlayalım. Kanka Leon, sen bize şekil mi yapıyorsun kardeş? Gel bakalım, Allah senin foçanı. Foça ne bu? Ne? Foça ne alaka ya şu an? Öyle bir şey varmış. Öyle bir şey aklıma takıldı da neyse. İşte hadi oyuna konuşamadım. Oyuna dönelim diyecektim. Öldüm. Ama neyse, en azından Leon'u da öldürdüm.
Evet. Ben öldüm ama arkadaşımız 7 yük oldu. Evet. Burada pusalım biraz arkadaşlar. Evet. Yukarıda bir beat. O. Abi takımın yani herkes Leon bu arada. Anlamadım ben. Niye bu kadar Leon var? Ya bu map'te genellikle Leon ve Mr. P giriliyor. Ama Mike de iyidir bu map'te ya. Ben ona bir tane ulti attım. Zaten bir ultim daha doldu. O Surge kaşındı kanka. Ben o Surge'e direkt bir tane ulti sonra ultimin atacağı yere bir tane mayım attım. Mayım dedim, şey attım, dinamit. Direkt öldü de. Ha direnmiyor işte. Öldün. Öldün. Hayır abi, her türlü ölecekti zaten. Evet. Birinci oldu arkadaşlar. İki tane üçüncülüğün üstünden. Ve kaç oldu kupamız? 648 oldu. Çok güzel. Devam Crow. Devam kanka. O baya büyük var arkadaşlar bu arada. Kanka sen bunu direkt alırsın zaten. Ben bir tane yardım edeyim. Tamam, bunu direkt alalım. Ya abi bak. Aa, şunu alalım. Şunu görmemişim. Bunu da gördüm şimdi. Güzel. Oo. Hacı. Kanka git buraya. Biz burayı biz alak ya. Spike sal bizi. Şöyle kaçalım da. Çok hasar yedik ya. Çok hasar yedik. Bu kadar noob oynamamız lazım. Öldün. Öldün çık. Öldün çık. Evet, ulti boşa gitti ama gene Spike'dan öcümü aldım ve bir takımı kestim. Evet, çok güzel. O Surge direkt beleş kill abi. Direkt beleş kill ya. Beşlik Mr. P Nita ha? Oo bak bak, şekil şukula gel. Bir dakika abicim, bir de ulti attın değil mi Mike? Mike ulti attın. Evet. O Mike'dan öcümü almayan şey diyecektim de zaten öldük mü? Ölmedik, tamam. Ben o Mike'dan öcümü alacağım arkadaşlar. Bekle. Mike'ı salın abi. Mike'ı salın, ben ondan öcümü alacağım. Oha. Cennet yağmuru yemin ediyorum. Kanka tamam, sen sal ya. Sen sal, ben şu Mike'dan öcümü alacağım. Alamadım bu arada. <laughs> Detone oldum. Alamadım ya. Ama zaten adamın 6 yük olduğu için zor biraz. Ve bizim Leon Crow da öldü. Crow ne yaptın be kanka? Alırdın sen onu be. Neyse. Artı 7 de güzeldir. 655 oldu. Evet güzel. Sen direkt bunu al. Ben ikiliye gidiyorum direkt. Bir tane sıkım hatta. Direkt şu ikiliyi alacağım ben. 3 atıyorum zaten direkt. Şu ikili alırsam.
Bir dakika, bunu almam lazım. Abi dur, oto basmanın zararları işte. Aldım. Oo, dur dur dur. Bekle. Tamam, öldü o. Kaşındı yani. Colette direkt sinirli emoji bastı. Bak tam kafana diyecektim, atamadım. Burada tik mi vardı ya? Tik ateş etti ama bize. Tik, bir sıkıntı mı var kardeş? Tiki alırım ben ya. Tik sıkıntı değil de. Biraz duralım şöyle. Arkadaşlar bu arada videomu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, bizim Crow direkt iş başına gidiyor. Crow kimleri zehirliyor kanka? Oo bak, iyi aksesuar. Aksesuarı sevdim. Aksesuarı sevdim. Güzel. Güzel. Bir dakika, ölmeyelim. Abi dur. Bak dur dur dur. Dur, ölürsün. Abi 3 takımda 6 yük, evet. Şimdi kim arada kalırsa onlar kaybedecek arkadaşlar. Yani bu işler böyle gider. Tamam, bu öldü. Bunu aldık. Aldık Crow. Helal Crow kanka. Devam. Yukarı gittiler ama tamam. Ona tik aldı. Gelin bakalım. Bekle, ben şimdi şuna bir sürpriz yapacağım. Crow kanka buraya doğru çekersen. Dur. Abi yok, Crow'a yardım etmem lazım. Ben onu tek bırakamam. Tamam, çok az kaldı. Uf, öldü. İşte öyle olur işte. Adam ol. Tamam, o da öldü ve birinciliğimizi aldık. 664 oldu. Çok güzel. Aynen, devam Crow. Evet. Maalesef biraz geçti video çektiğim için Crow da çıktı. Neyse. Uyuyacak herhalde. İyi geceler Crow. Piper geldi yanıma. İnşallah kolu falan vardır kardeşimizin. Şu solda kutu yok mu ya? Sağda pardon. Yokmuş. Tamam, direkt bunu alalım o zaman. Don sen aslanım. Tamam sen, tamam bekle. Ya işte öyle olur. 3 yük aldık. Bir takımı kestik. Çok güzel. Burada da bir yük var. Direkt bunu da alalım. 6 yükümüz oldu. Piper'da kolu var ya. Piper'ı da sevdim. Brock Piper'ı öldürdü. Şu an Piper'ın arkadaşı tek. Penny Max'i kesti. Ha, bütün millet nerede ya? Biz bütün milleti arıyoruz şu an.
Oo, düğüne adam çıktı. Korkudan ultiyi nasıl fırlattım hatırlamıyorum. Ama Faker. Faker. Faker Mustafa iş başında. Oo, 68. Piper o güdünü unutmayacağım kardeşim. Piper o güdünü unutmayacağım bu arada. Bir canımı toplayayım, tekrar geliyorum arkadaşlar. Bir canımı topluyorum. Biraz beklerseniz helal. Penny bak benim arkadaşım. Oğlum sen çok oldun ha. Bir dakika kaç. Oğlum gel lan. Gel şunu öldürün lan. Öldü tamam. Şu yükü de alalım da. Şurada adam var mı peki? Adam varsa sıkıntı da yokmuş. Oo! Abi nereye pusmuş? Delireceğim ya. Delireceğim. Abi bu da benim noobluğum arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Ya ama ben o Pem'den öcümü alacağım. O Pem nerede? O Pem'i ben öldüreceğim. O Pem'den Piper takımı var ya. Bitti. Baba şuna bak. Şerefsiz. Gel lan gel. Öyle gidersin işte. Öyle de ölürsün. Piper öldürdü ama ben gene de onu öldürdüm. İçindeki yağlar eridi var ya. Piper vursana şu Penny'e kanka. Neyse vurma hadi. Ben doğunca vuracağım ama yapacak bir şey yok. Ben doğunca görecek herkes. Vur vur vur. Şu an karamboldeyiz. Karamboldeyiz. O da gitti. Ve ikisi de gitti. Bana gerek kalmadan zaten Piper'ımız halletti. Helal be Piper. Ve kaç oldu? 673. Çok güzel. Aynen devam. Hadi Piper sen Piper bak net Piper da uyuyacak he. Piper uyumaya mı gidiyorsun kanka ya? O zaman sana da iyi geceler Piper. İyi tatlı rüyalar. Evet bakalım ne geldi yanımıza. Spike. Spike direkt bu yükü al kanka sen. Zaten ben iki tane it attım. Ha, don bakalım aslanım sen çok kaşındın. Aslında kaşınmadı. Ben nedense dondurdum. Şöyle bir fake. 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 Hop fake. Hop fake. Bak bunu bana galizi oldu bak. Bekle ben şurayı kırmam lazım. Yoksa daha şey olamam. Yani daha şöyle fake. Abi hem ulti boşa gitti hem de öldüm ya. Bu ne? Ölme, ölme, ölme. Allah rızası için ölme. Tam canın dolu. Abi ölme. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Noob musun sen? Noob. Noob bu ya. Noob abi bunda bu Spike Spike oynamazsın ya. Arkadaşlar ben de yoruldum. Bu son elimiz olsun, sonra video sonlandıracağım. Noob mudur nedir ya? Mr. P geldi yanıma. Allah kutuyu hemen de.
Normalde şurada adam olurdu. Adamlar nerede ya? Ha, oradalarmış zaten, çatışıyorlar. Sen git de ben. Aga be. Tamam o. Tamam sor sal kanka sen. Tamam sen öldün. O sorucu bir tane vurdum da. Hop. Korktum neyse. Gene de öldü o. O da öldü mü? Onu öldürdün mü kanka? Öldürdüm de. Helal be. Helal kanka. Şöyle vuralım bir tane. Abi bir dakika, aradayız şu an. Şu alt takımı bir halletmemiz lazım. Ama şu şey dalıyor bize. O niye bize dalıyorsa öldü, tam cezasını buldu. Evet ama benim o da öldü. Evet karambole karambole. İki tane 8'lik 9'luk takım varken bir tane beleşi 3'lük takım öldürdü. Neyse arkadaşlar, bence bayağı bir kupa kastık. Ben başında kupam 614'tü. Şimdi bu 667, bayağı bir kupa kastık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle uzun videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.